Kesrin pay kısmı x eksi a ortak çarpan parantezinde yazılabilir. X eksi a parantezinde üç artı fx gelecektir. üç artı fx. Paydanın da eksi parantezinde x eksi a olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla x eksi a'lar sadeleşecek ve ifadenin önüne eksi gelecektir. Yani limit ifademiz şöyle oldu. X a'ya giderken eksi üç eksi fx. Eksi üç eksi fx. Bunu ayrı ayrı limit alarak söyleyebiliriz. Yani limit x a'ya giderken eksi üç eksi limit x a'ya giderken fx şeklinde söyleyebiliriz. Sabitin limiti her koşulda kendisidir. Eksi şu limit de bize beş olarak verilmiş. Dolayısıyla aradığımız limit değeri eksi sekizdir. Doğru cevap A seçeneğidir.